Merhabalar, bugün sizlere karın germe ameliyatından bahsetmek ve kimlere yapılabileceğinden biraz bahsetmek istiyorum. Karın germe ameliyatı eğer e, için uygun bir aday olabilmeniz için e, karnınızın gevşek olması, sarkmış olması ya da çatlaklarınızın olması gerekiyor. Özellikle doğum yapmış kişiler ya da aşırı kilo vermiş. Çünkü günümüzde biliyorsunuz tüp mide ameliyatları sık yapılıyor. E, tüp mide dediğim yani kilo verme ameliyatları, mide küçültme ameliyatlarından bahsediyorum. Bu tip ameliyatlardan sonra genellikle otuz kırk kilo civarında kilo veren bir kişinin karın bölgesi otomatik olarak gevşemiş ve sarkmış hale gelir. Bu tip hastalarda mutlaka karın germe gerekiyor ve hastalar bu, e, o gevşek ve sarkık vücutlarından kurtulmak için e, bu ameliyatın oluşturmuş olduğu izi de zaten e, rahatlıkla, anlayışla karşılıyorlar. Son derece normal olduğunu biliyorlar. Bu ameliyatlardaki izler genellikle çamaşırın içinde kalır. Eğer aşırı kilo vermişseniz e, iz sadece ön tarafta değil arka tarafta da oluyor. Yani pantolon giydirme ya da üç yüz altmış derece dönecek şekilde yapmak gerekiyor. Ve böylelikle güzel bir vücut konturu, güzel bir vücut şekline ulaşmış oluyoruz. Ameliyat zor bir ameliyat değil. E, süre olarak da uzun bir süreç değil. Yani bir karın germe standart bir hasta için bir, bir buçuk saatken aşırı e, kilo vermiş ya da karnı çok aşırı sarkmış e, hastalar için bunu iki saat, iki buçuk saat olarak bile söyleyebiliriz. Tabii ki hasta eğer kiloluysa böyle bir hastada sadece karın germe değil aynı zamanda yağ alarak da bir takım şeyleri yapmak gerekiyor. Bazı hastaların üst karın yani göbeğin üst kısmı çok aşırı yağlı oluyor. Bu tip hastalarda mutlaka o bölgenin de inceltilmesi e, sonucun daha iyi oluşmasına sebep oluyor. Yine e, karın bölgesini yaptığımız hastalarda e, zaman zaman üst karında eğer bir problem yoksa bel kısmı kalın olabiliyor. Bu tip hastalarda yine belden yağ almak gerekiyor. Yani karın germeyi izole bir şekilde yaptığımız hasta sayısı e, çok fazla değildir. Yani yüzde yirmi hastada sadece izole karındır. yüzde seksen hastada beraberinde ya bel kısmını ya karın üst kısmını beraberinde ya da üç yüz altmış derece dönecek şekilde gerçekleştiriyoruz. Yani kısacası karın germeyi tek bir ameliyat değil, beraberinde liposuction'da kombine edildiği bir operasyon olarak değerlendirmek gerekir. E, hastalar ameliyattan sonra son derece rahattırlar. E, karın kasını onardığımız hastalarda bir miktar ağrı olsa bile bu ağrı sezaryen ağrısının çok çok daha az, hatta onda bir şiddetinde diye düşünmek gerekiyor. Böyle doğrulamadım, yürüyemedim gibi ibareleri hastalarımızda çok karşılaşmıyoruz. Yani bu tip ameliyatı yaptığımız hastalar belli bir zaman sonra rahatlıkla, yani bir hafta sonra normal günlük rutin hayatlarına devam ediyorlar. Problemle de karşılaşmıyorlar. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.